Bu akşam da İhsan abiyle beraber şöyle güzel bir R L F yapalım. R L F ile ne yapıyoruz? İstavrit atıyoruz. Hadi bismillah diyelim bakalım. Güzel bir balıkla beraber İhsan abim başladı. Benim şansım bol olsun. Vallahi ben uzaktan levrek sandım ama İhsan abi bu levrek değil. Güzel bir istavrit arkadaşlar, görüyorsunuz.
Ölmeyi unutmuş bu.
Harbiden öl ölmeyi unutmuş.
İçine gitmeden bize geldi.
Çok güzel. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Çok güzel boy. Abim şansın bol olsun bakalım.
Teşekkür ederim abi.
Çok güzel bir boy. Vallahi levrek kadar var.
Var var.
Hani, değil mi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Güzel bir şey kadar.
Aynen. Oo.
İsbende. Abim yine güzel bir tane daha yapıştırdı. Getir bakalım. Vay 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 İhsan abi. Bu iş yakışıyor sana ya. Evet arkadaşlar.
İhsan baktın ki levrek vurmuyor, bizim istavritlere iş oldu ha?
Evet abi baktık levrek vurmuyor. İstavritlere şey yaptık, iş attık. R L F ile deneyelim dedik, güzel.
Ben seni İhsan zannettim.
Abi yine. R L F de zevkli abi. Vallahi var ya, keyif veriyor. Bu akşam da böyle bir istavrit deneyelim abi. Silikonun bilgisini paylaş abi.
Silikonun markasını bilmiyorum ki.
<laughs> Hay Allah.
<laughs> Vallahi. Cekette bilmiyorum.
Hadi bakalım.
Öyle aldık ama bilmiyorum.
Ee, markası silikonla beraber tutuyoruz değil mi İhsan abi?
Vallahi markasını bilmiyorum. İstavrit silikon.
Ha bil. <laughs> İhsan silikon hadi bakalım.
<laughs> Ciketle beraber iki gram.
iki gram.
Glow'lu, glow'lu bir ceket ama onun da markasını bilmiyorum.
Hadi bakalım.
Balıkçıdakinin hepsini aldım.
Hepsini aldın mı abi?
Hepsini aldım aynen.
İyi hadi bakalım.
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, marka paylaşamıyoruz.
Bilmiyorum.
Bilmediğimizden dolayı paylaşamıyoruz. Abi yine. R L F de zevkli abi. Vallahi var ya, keyif veriyor. Bu akşam da böyle bir istavrit deneyelim abi. Silikonun bilgisini paylaş abi.
Silikonun markasını bilmiyorum ki.
<laughs> Hay Allah.
Vallahi. Cekette bilmiyorum.
Hadi bakalım.
Öyle aldık ama bilmiyorum.
At çek yapıyoruz vallahi var ya, güzel. Abi ben çıkarayım. Ah, gerek kalmadı.
Allah. Kendi düştü. Ama eline girmesin abi.
Kendi düştü. Yok abi, dikkat ediyoruz. Evet arkadaşlar, boylar gerçekten çok güzel.
Vay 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 vay.
Düşmezse.
Yok düşmez.
Haydi bakalım. Baban da mı balıkçıydı senin?
Diyorsun.
Evet. Ordu rıhtımda
L R F ile
V L P ile beraber.
L R F e, disipliniyle istavrit avımız.
İstavrit avı.
Ama ben kamera kadrajına çıkmıyorum.
Güzel abi güzel. Güzel bir balık daha aldık.
Seni mi çağırıyor?
Geldi mi? Boyda. Bunun da çok güzel. Kaldır. Of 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 of. İhsan abi. Boylar çok güzel abi ya. Evet arkadaşlar. Ordu İskele'deyiz. Dediğimiz gibi. R L F disiplini ile beraber avlanıyoruz. Vay, nasıl ses geliyor hayvandan. Nasıl ses geliyor.
Sakın arkanı al deme.
Evet. Çok güzel. Evet, evet. Şöyle tekrar atışımızı yaptık. Dur biraz daha açı atalım.
Benim olduğum yerde patlatan balığı alır.
At çek yapıyoruz vallahi var ya güzel. Abi ben çıkarayım. Ah, gerek kalmadı.
Allah. Kendi düştü. Ama eline girmesin abi.
Kendi düştü. Yok abi, dikkat ediyoruz. Evet arkadaşlar, boylar gerçekten çok güzel. Evet, bu sefer boş herhalde. Tekrar atışımızı yapalım.
Böyle iki tanesi birden bassa var ya, ne keyif yaptırır biliyor musun?
Benim de bir tane L R F var. İki tane birden gelmez ki.
Benimkine diyorum ya.
He pardon.
Sen tek tek topla.
Bizimkine tek tek vuruyor abi. Bizim tavuk tek tek yumurtluyor.
Aynen.
Tabii bunun keyfi de ayrı bir zevk. Beraber kapanışı yapıyoruz.
Gıcık.
Evet, bu akşam Alper kardeşimizle beraberiz. Alper, bu akşam ne yaptık?
Abi yani levrek diye geldik ama <laughs> is- L R F ile istavrit aldık.
Ee, İstavrit aldık. O da güzeldi.
Evet.
Keyif verdi bayağı.
Güzeldi, keyif verdi tabii.
Evet, bu konuda tabii güzel abimiz İhsan abim.
Gıcık oluyorum.
Her ne kadar gü-
Nasibimiz levrek olmasa da istavrite devam ettik. Güzel istavritler aldık.
güzel de keyif aldık.
Gösterelim istavritlerimizi. Şöyle bir dakika arkadaşlar. Şöyle nasibimizde bu istavritler vardı. L R F'ye tabi büyük boylar vurabiliyor.
Evet, şu boy yaklaşık bir karış abi.
Gördüğünüz gibi. Aynen.
İsverine kadar olan istavritlerimiz de mevcut.
Var. Var.
Evet.
L R F'de istavriti tavsiye ediyoruz.
Kesinlikle öyle. Evet sevgili arkadaşlar, sevgili takipçiler. Bir gecenin daha sonuna geldik. Bu gece de Ordu İskele'deydik. Ee, ne yaptık? Dediğimiz gibi R L F ile avlandık. En azından keyif aldık. Bir sonraki avda buluşmak dileğiyle diyoruz. Tüm amatör arkadaşlara rast gelsin. Sağlıcakla kalın efendim.